Türk Diyanet Vakıf-Sen Genel Başkanı Sayın Nuri Ünal'la birlikteyiz. Bugün Diyanet'i konuşacağız. İmamları, vaizleri, müezzinleri ve Diyanet personelini konuşacağız. Evet efendim, gündeminizde neler var?
Öncelikle hoş geldiniz. Hayırlı günler diliyorum bizleri izleyen bütün vatandaşlarımıza, kamu çalışanlarına. Diyanet İşleri Başkanlığı gündemi yoğun aslında. Çünkü bildiğiniz gibi Diyanet İşleri Başkanlığı neredeyse 8 bakanlıkla bir protokol imzalamış ve toplumun hemen hemen tamamına hizmet veren bir kurum. Dolayısıyla da biz sendika olarak Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü iki kurum uhdemizde. Dolayısıyla Türkiye'nin her tarafında, hatta yurt dışında da görevlisi olan bir kurum çalışanlarının sendikasıyız. Bu sebeple hem bir taraftan din hizmetinin sunulması, bir taraftan da vakıflardaki çalışan arkadaşlarımızın ecdat yadigarı eserlerimizi dünden bugüne taşıması ve esas itibariyle de yarınlara doğru bir şekilde, güzel bir şekilde taşıyabilmesinin çabası, gayreti içerisindeler. Bizler de Türk Diyanet Vakıf Sendikası olarak öncelikle Diyanet İşleri Başkanlığı çalışanlarımızın, genel anlamda din görevlilerimizin ve bütün Diyanet çalışanlarının problemlerinin giderilmesi için çaba sarf ediyoruz. Tabii şu anda Diyanet İşleri Başkanlığımızın çalışanları elbette ki diğer kamu çalışanlarından farklı bir düşünce içerisinde değiller. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığı'nın özel problemleri vardır ama genel problemler anlamında bütün kamu çalışanlarının beklediği ve Sayın Cumhurbaşkanımızın 2018 Haziran seçimlerinde söz verdiği 3600 ek göstergenin bir an önce yasalaşması, bunu dört gözle bekliyorlar tabiri caizse. Bunu bizler de hem Türkiye Kamu Sen hem Türk Diyanet Vakıf Sendikası olarak üzerinde en fazla durduğumuz bir konulardan bir tanesi ki bununla ilgili şu an itibariyle somut hiçbir gelişme yok, onu da söyleyelim. Sadece en son 6. dönem toplu sözleşmede bir imza atıldı. 2022 sonunda bu işlerin biteceğiyle ilgili. Ancak biz şunu aracılığınızla bir kez daha söyleyelim. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir sözüdür. Bu sözün artık yerine gelmesi, yani uzaklara atılmaması bizim temennimizdir. Ve biz bununla ilgili de üzerimize düşen görevi yaptık. Şöyle ki 2018 yılında Türkiye Kamu Sen Ar-Ge Merkezimiz konuyla ilgili bütün kamu çalışanlarını kapsayacak şekilde bir düzenleme yapılmasıyla ilgili bir çalışma yaptı. Bunu hem AK Parti hem MHP gruplarına biz teslim ettik. Şu anda da 2018 Ekim'inde Mustafa Kalaycı tarafından kanun teklifi olarak verildi. Plan Bütçe Komisyonu ve Milli Eğitim Komisyonu'nda bu kanun tasarısı bekliyor. Dolayısıyla bekletmenin veya yeni bir çalışma yapmanın hiçbir Gerekçesi de yok. Bunu bir an önce yasalaştırıp insanlarımızın 3600 artık gündemden çıkarılması gerekir. Bunun için takipçisiyiz. Yine şunu da belirtelim. Tabii geçenlerde yine Sayın Cumhurbaşkanımız 3600'ün verileceği noktasında bir söz söyledi tekrar. Yaklaşık 2 hafta oldu. Biz yine biraz önce söylediğim cümleye ilaveten söyleyelim. Bunun artık 2022'yi de beklemeye gerek yok. Çünkü artık insanlarımız emekli olacaklar. Böylece emekli olan arkadaşlarımız yeni istihdamı da yer açacaklar. Bunu da buradan iletmiş olalım.
Efendim, özellikle sendikalarda son günlerde hareketli günler yaşanıyor. Bazı iş kollarında iş bırakma eylemleri, protestolar var. Sizde bu yönde bir etkinlik var mı?
Evet, tabii bu eylemler, etkinlikler, protestolar tabii ki sendikaların olmazsa olmazı. Alanlar sendikaların er meydanları tabiri caizse. Bizler Türkiye Kamu Sen olarak tabii ki bununla ilgili geçmişte çok eylemler yaptık. Özellikle geçen hafta itibariyle bildiğiniz gibi sağlık alanında bir düzenleme yapıldı. Sadece doktorlara bir iyileştirme yapılacağı noktasında Sağlık Bakanlığı'nın bir açıklaması oldu, hükümetin açıklaması oldu. Dolayısıyla kurum içerisinde, yani sağlık çalışanları arasında bir bölünmüşlük meydana geldi. Sadece doktorlara yapılan bir iyileştirme elbette ki yapılmalıdır. Ancak bu sadece doktorlarla sınırlı kalmamalıdır. Bütün sağlık çalışanlarına bu iyileştirme yapılmalıdır. Dolayısıyla bununla ilgili de Türk Sağlık Sen, Türkiye Kamu Sen bağlı sendikamız bir basın açıklaması yaptı. Geçtiğimiz hafta bir saat işe geç girme eylemi yaptı. Bugün de işe gitmeme kararıyla bugün böyle bir eylem içerisindeler. Elbette ki burada şunu belirtmek lazım. Biz Türkiye Kamu Sen olarak ve Türk Diyanet Vakıf Sendikası olarak 6. dönem toplu sözleşmede de hep şunu söyledik. Burada iyileştirme yapılırken belli gruplara, belli mesleklere değil. Aynı 3600'deki o sadece 4 sınıfa değil. İyileştirme bütün kamu çalışanlarına yapılmalı. Yani onun için de biz Türkiye Kamu Sen olarak 1000 lira seyyanen zam bütün kamu çalışanlarını kapsayacak şekilde ve %3 refah payı verilmesini hükümetimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan talep ettik. Ve bununla ilgili de önümüzdeki günlerde bizler de sokaklarda yine bir basın açıklaması ve bir eylem takvimi hazırlıyoruz. İnşallah burada derdimiz şu, kamu çalışanlarının özellikle artan enflasyon karşısında eriyen maaşlarının giderilmesi. Çünkü en son TÜİK'in açıkladığı 21.31 Kasım ayı enflasyonu, bu ciddi bir rakam. Tabii sokakta belki biraz daha farklılıklar mutlaka meydana gelmiştir rakamlar bazında.
Dolayısıyla sabit gelirli kamu çalışanlarının alım gücü her geçen gün aşağı doğru düşüyor. Bunun yolu da devletimizin bunu görerek bir ek bütçeyle kamu çalışanlarına ayırmadan herkesin faydalanabileceği bir zam yerine getirilmesi. Bunu şöyle de bakmak gerekir. Kamu çalışanlarına, yani sabit gelirlere verilen zamlar sonuçta sokağa, esnafa yansımış olacak. Yani kamu çalışanı aldığı zammı bakkala, markete, kasaba, manava, ayakkabıcıya gidecek, elbiseciye gidecek bir döngü olacak.
Ekonomiye hareket katacak.
Tabii yani burada kamu çalışanlarına verilen her kuruş sonuçta söylediğiniz gibi ekonomiyi de bir canlandırmış olacak. Bu sebeple biz hem aracılığınızla bir kez daha yineleyelim. Bütün kamu çalışanlarına 1000 lira seyyanen zam ve %3 refah payının mutlaka verilmesi noktasında ısrarımız devam ediyor.
Efendim, kendi meslek kolunuzla ilgili de çeşitli talepler zaman zaman basına, gündeme yansıyor. 3600'ün haricinde işte lojmandır, bunun gibi talepler neler var şu anda?
Öncelikle şunu söyleyelim. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığı çalışanlarının içerisinde şu anda en fazla yine gündemde olan 4B sözleşmeli çalışan arkadaşlarımızın kadro talepleri. Bu talepler ciddi anlamda ve geciktirilmeden yapılmalıdır. Yine 6. dönem toplu sözleşmeye atfedersek orada bir madde imzalandı. 2022 sonunda çalışmalar tamamlanacaktır gibi bir ibare kullanıldı. Zaten net ifadeler olmadığı için biz Türkiye Kamu Sen olarak son güne kadar beraber hareket ettiğimiz bu toplu sözleşme anlayışıyla biz kabul etmediğimizi ilan ettik. Çünkü net ifadeler yok. Şu anda 18 bine yakın 2019 öncesi görev başlayan 4B sözleşmeliler var. Bu arkadaşlarımız süresiz sözleşmeli. Yine 2019'dan sonra başlayan arkadaşlarımız var. Yine yeni başlayan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız da 3+1 diye tarif edilen 4 yıl aynı yerde görev yaptıklarında kadroya geçecek arkadaşlarımız. Yani 4B'liler içerisinde de bir ayrıştırma haline geldi. Ve işin garibi, gerçekten çok garip bir hadiseyle karşı karşıyayız. Bu 4B'li, yani 2019 öncesi çalışan 4B'liler şu anda mahkemelere müracaat ediyorlar ve davayı kazanıp kadroya geçiyorlar. Yani bu gerçekten yani söylemek bile yanlış bir uygulama. Ya bir kamu çalışanının kadroya geçip geçmeyeceğine mahkeme değil, çıkarılacak kanunlarla belirlenmelidir. Bir, burada insanları boşuna mahkeme kapılarına yönlendiriyorsunuz. İki, insanları ve kurumu, devleti bütçesinden zarar ettiriyorsunuz. Üç, adliyeleri, mahkeme O masalarını boşuna işgal etmiş oluyorsunuz. Yani boşuna bir iş yoğunluğu haline getiriyorsunuz. Dolayısıyla bunun yolu bir an önce bütün 4B'lilerin, sadece Diyanet İşleri Başkanlığı'nda değil, bütün 4B çalışanların kadroya geçirilmesidir.
Daha önce böyle bir çalışma yapılmıştı ve 4B'liler kadroya geçirilmişti daha eski yıllarda. Önümüzdeki süreçte de böyle bir gelişme olabilir mi sizce?
Söylediğiniz doğru. Geçmiş yıllarda 4B çalışan arkadaşlarımız kadroya geçirildiler ve bundan da hiç ne kamu düzeni bozuldu, ne kamu çalışanlarının arasında bir ayrılık oldu. Gayet de güzel oldu. Çünkü eğer siz 4B'yi hem 4B'nin devamında ısrar ederseniz, bu yetmiyormuş gibi 4B'ler arasında bir de ayrım yaparsanız burada bir çalışma barışı bozulur. Çünkü 4B'ler şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıya. Birincisi 4B'li arkadaşlarımız burada aynı sınavla göreve başlıyorlar. Aynı görevi yapıyorlar ama imamsa imam olarak başlıyor, müezzinse müezzin olarak başlıyor, Kur'an kursu öğretisi Kur'an kursu öğretisi olarak devam ediyor. Yani bir ünvan değişikliği yapamıyor. Görevde yükselme sınavlarına giremiyor. Çeşitli haklardan faydalanamıyor. Özellikle eş durumu tayinleri veya diğer tayinlerde ciddi anlamda sıkıntılar çıkıyor. Bu haliyle de iş verimi hem düşüyor hem de burada insanların istifa etme gibi bir zorunlulukla karşı karşıya kalan arkadaşlarımız var. Bu sebeple biz Türk Diyanet Vakıf-Sen olarak bu arkadaşlarımızın bir an önce kadroya geçmesi için her platformda mücadelemizi sürdürüyoruz. İnşallah en kısa sürede bu arkadaşlarımızın da kadroya geçmesini ümit ediyoruz, bekliyoruz.
Efendim son olarak hem Türk Diyanet Vakıf-Sen üyelerinize hem de tüm meslektaşlarınıza neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söyleyebiliriz. Biz Türk Diyanet Vakıf-Sen olarak biraz önce de söyledim. Biz iki kurum bize bağlı. Hem Diyanet İşleri Başkanlığı hem Vakıflar Genel Müdürlüğü. Elbette ki kurum çalışanlarımızın çeşitli sıkıntılar var. Bu sıkıntıların çözüleceği alanlar bellidir. Hem toplu sözleşme masası hem kurum idari kurul toplantıları. Bu sebeple de gelinen noktada 6 dönemdir yetkili olan konfederasyon ve sendikaların artık bu çözümleri, yani problemlerin çözümlerine haiz olmadıkları, yapamadıkları ve gerekli ilgiyi göstermedikleri ortadadır. Dolayısıyla aracılığınızla ben bütün kamu çalışanlarına, özellikle Diyanet ve vakıflar çalışanlarına artık etkili olan Türk Diyanet Vakıf-Sen'in yetkili olma zamanının geldiğini ve desteklerini buradan istirham ediyorum, talep ediyorum. Bu destek Türk Diyanet Vakıf-Sen'in sadece kağıt üzerinde bir yetki anlamıyla değil, kendi geleceklerinin, kendi haklarının daha iyi savunulacağı bir anlayışla, genel anlamda da Türkiye Kamu Sen'in etkili olan Türkiye Kamu Sen'in yetkili olma zamanının geldi ve geçtiğini buradan bir kez daha ilan ediyorum ve arkadaşlarımızı, bütün kamu çalışanlarını Türkiye Kamu Sen'e bağlı sendikalara, Türk Diyanet Vakfı'na üye olmaya davet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.